Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Fall Guys videosuyla daha karşınızdayım. Clash of Clans ve Clash Royale'in ardından tabii ki ne oynayacağız arkadaşlar? Sırada Fall Guys var. Fall Guys'ımızı oynayacağız. altıncı sezon var şu anda oyunda. Hatta ben yedinci sezonu bekliyordum arkadaşlar. İşin açığı yedinci sezon ayın yirmi ikisinde gelecek diye ben internette gördüm. Ayın yirmi altısı bugün. yirmi altısına kadar hala yedinci sezon gelmedi. Sonra ben de dedim ki zaten en son bu kanalda ikinci sezonda çekmiştim. Aa buyurun bakın, bu ikinci sezonda yoktu mesela. Zaten yeni haritalar var. Videosunu çekmemiştim. Bu yüzden altıncı sezonu olsa da çekebilirim diye düşündüm. Fakat şöyle bir şey düşündüm. Like atın arkadaşlar. Mutlaka like'ınızı bekliyorum. Güzel bir like gelirse yedinci sezonda gelir gelmez yeni haritalarda bir video daha patlatabilirim. Bu yüzden mutlaka şu anda like'ınızı atın. Nostalji videolar, eski oyunlar hoşunuza gidiyor. Bunu belli edebilirsiniz like'ınıza yani. Çok basit arkadaşlar. Şimdiden like atanlara teşekkür ediyorum ve şu haritamızda güzel bir şekilde oynayalım. kırk iki kişi qualified olacak. Zorlanacağımızı düşünmüyorum. Çok armutlar var ya. İlk turlarda çok armut oluyor ya. O yüzden öyle kafaya takmalık bir durum yok yani. Abi nasıl ya? Allah'ın aşkına kocaman delik. Yalnız orayı pas geçip de yani şu an en öne kadar böyle kılçıksız geçtik ya oradan resmen. Takılmadan böyle tertemiz. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hop. Atladık. Koş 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 koş. Bize dönmeden. Ulan döndü. Hiç sıkıntı değil. Hala zaten kimse bitiremedi. Görünürde bitiren yok. Buradan ben de şöyle bir tutarım. Kral bir tur daha döndüğü zaman o. Tamam. Hop. Tamam. Temiz. Hop. Ya ulan adama çarptık be. Çok temiz atlıyordum orada var ya yine. Bu oyunun zaten zorluğu da orada işin açığı ya. Herkes birbirine böyle bir dokunmacalar, bir şey yapmacalar. Buradan şöyle. Oğlum adam çekilsene kardeşim. Yere düştü ya bir de o. O galiba yere düştü. Güzel. Aylardır oynamıyorum ama sekizinci bitirdik. Temiz. Gelelim bakalım temizinden. elli dokuzdan kırk ikiye düştük. Bir de merak ettiğim bir şey var. Yorumlarda bakalım o antikaları göreceğim mi? Çok merak ediyorum. Abi Fall Guys mı kaldı ya? Abi Fall Guys oynayan mı kaldı? Ha bu oyunu mu çekiyorsun ya falan diye. İlla ki yazacaklar olacaktır. Ben dedim diye yazmayın bu arada. Ben merak ediyorum. Yani benim dememin dışında gerçekten bunu yazacaklar olacak mı? Onlar zaten videoyu buraya kadar bile izlemez eminim. O yüzden merak ediyorum. Özellikle bakacağım. Bakalım ikinci map'imiz sırada geliyor. Gate Crash. Aa, ilk sezon maplerinden. Evet, ilk sezon maplerinden. Bu da nostaljinin dibi olsun ya. Tabii. Nostaljiyi tam tamamlayabilmek için. Yalnız oyunda fark ettiğim bir şey var. Artık böyle daha fazla bekletiyor. Aa değişmiş. Değişmiş hocam. Artık daha fazla bekletiyor bu map gösterimi, map seçimi. Ne alaka, map seçimi niye gösteriyorsun ki? Bir tane seç tak diye at yani. Garip.
Bunlar hoşuma gitmiyor. Abi burayı kapatma be abi. Açacak gerçi, tamam koş. Burayı kapatacak. Burayı açacak. Uf, timingi gördünüz mü? Burayı yine açacak. Çekil dayı. Uf, timing. Taklacı. Güvercin misali. Burada bunlara takılmaya şey yapmaya gerek yok. Ya ulan şu kırmızı şey yüzünden takıldık. Az. Tamam şu ortadan, hatta soldan gideriz. En temizi en beleşinden. Yine güzel ha. Biz sekizinci bitirdik galiba az önce. Şimdi yedinci bitirdik. Hızlıyız arkadaşlar. Formumuzu koruyoruz yani Fall Guys'ta. Ve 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 yeni haritalardan bir tanesi Penguin Pool Party. Bak şu en önde koşan var ya, elinde tuttuğu şey. Onu elinizde tuttuğunuz sürece yüzde kazanıyorsunuz arkadaşlar. Sıkıntılı haritalardan bir tanesi. Yani uzun süredir oynamadığım için burada eğlenebilirim. Burada bir eğlenme gerçekleşebilir. Hayırlısı olsun hocam. En azından yeni mapleri görmüş oluyoruz ya. Böylelikle. Bu nasıl bir avutma şekliyse artık kendimi bilmiyorum ama Penguinlerden bir tanesini bir... Oğlum durun lan kırmızı şortlular. Beni bir bırak. Beni bir bırak. Tamam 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 tamam. Çok iyiyiz. Ya kral gitsene ya. Git ya. Ben de en ortada duruyorum ha. Millet. Hop. Hop kardeşim. Ya ne dandik adamsın. Ben de seni tutacağım şimdi. Ne uğraşıyorsun ki? Diyeceğim de adam da eğlenmek istemiyor arkadaşlar. Haklı abisi. Nereye uçtu oğlum o? Oğlum bir bırak beni ya. Allah kahretsin. Bu adam ikimiz de eğlenecek ha, biliyor musunuz? İkimiz de eğleneceğiz yani. Biz birbirimize böyle oynarken. Lan bırak. Hayır bir de on altıyım ha. Bitti bitecek yani. Aldım mı? Ağlamadım. Thanks. Vallahi inanılmaz. Eleniyoruz arkadaşlar galiba. Galiba elendik. Oğlum niye kimsenin elinde bir şey yok? Neredesiniz? Ortada boş dolanan var abi. Şunu bir Şunu bir alayım ya. Lan ver şunu. Tamam tamam tamam. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. on altıncı. on altıncı geçtik. Çok sıkıntılı geçtik ama yani sonlarda da olsa. Ya o yeşilli var ya, çok merak ediyorum. Neredesin lan sen? Şuydu şu şu. İnşallah düşersin. Oh canıma da desin. Dedim ya ikimizi de eğilecek dedim bak. Allah'tan ben sonradan yırttım paçayı yani. Oydu değil mi ya? O yeşilliydi. Şu yeşilli de olabilir. Oydu ama yo, köpek balığı gibiydi. Eledik eledik. on yedi kişi kaldı bakalım. Şu an final atmaz. Final atmaz. Bir turumuz daha var gibi. Blok Party. Birinci sezonun haritalarından. Hadi bakalım. Ama bunları da çok değiştirmişler. Muhtemelen bu da değişik bir şekilde çıkacak. Merak ediyorum nasıl olacak. Sıkıntı çıkarabilir yani bize. İşin açığı bize sıkıntı çıkarabilir arkadaşlar. Ama buradan sonra kesin finale gideriz ya. Ölmezsek, <laughs> bayılmazsak. Güzel bir detay vereyim size tabi. Bayılırsak gidemiyoruz.
Hocam ben bir eğlenmeyeyim ya. Videonun hatırına. Ha, beni bir finale götürün. Beni bir sırtlayıp taşıyın ya. Yok mu öyle bir şey? Öyle bir servisi olan varsa. Aa, adam düşüyordu lan şu siyah kırmızılı. O ucundan döndü herif ha. İnanılmaz. İnanılmaz. Burada zaten kimse düşmüyor. Bunun olayı... Ya kardeşim yürüsene. Aa. Bekleme yapmayalım kardeşim. Arkaya doğru ilerle. Bunun ortası kapanacak. Bu, bunu, bunu biliyoruz. Bunu biliyoruz. Bunu. Yediniz mi lan onu gerçekten? Oğlum bunu yiyen kaldı mı ya? İki kişi düştü bu arada ya. Ay inanılmazlar. Fatih yüz yirmi altı. Allah Allah, isim koymam var. Adamın ismi Fatih'ti. Bunu da kapanacak ortalara. Bunları biliyorum ya. Sanırım burada değişik bir şey göremeyeceğiz gibi geldi bana şu an. Çünkü en eski haliyle şu an bu. Niye ben sağdan atlayayım ki? Manyak mı? Aa, buraya da geldi. Okey. Anladım abi. Şey fark etmedi. Hala burası daha güzel. Değişmiş. Değişmiş. Değişmiş arkadaşlar. Hocam dur. Hocam dur. Kırmızı şortlu. Ya kırmızı şortlu git işine ya. Abi dokunma bana ya. Dokundu bana. Ben oynuyordum orada temiz temiz. Beni blokladı herif. Herkes öldü ki bu arada. Kimse kalmadı. Neyse bir kere daha gireceğim. Bir final görmek istiyorum. Bir deneyelim. Haydi bakalım, Jump Club geldi. Tekrardan oyuna girdim. Bu ikinci tur arkadaşlar. İlk turda yine ilk oynadığımız harita gelmişti. O yüzden o haritayı tekrardan sizlere göstermedim ben. Bakalım Jump Club'da neler yapacağız. Şu anda on bir kişi eğlenecek. Tehlikeli. Tehlikeli. Biraz fazla kalabalık ya. Kalabalığa takılmamak lazım. Ben yine eski günlerdeki gibi hocam şu yeşili serisinden mi hızlandırabilir miyiz arkadaşlar? İtleyelim şunu. İtleyin kardeşim. İtle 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 itle. Hızlansın biraz. Böyle olmaz. Serisinden bir düşmeniz lazım sizin. Finale doğru gidelim. Adam da destek çıkıyor bize. Gel kardeşim sen de gel. Ha, hızlandı tamam sal. Sal onu. Oluruna bırak o. O artık gider o. O büyüdü artık. Kendi işini kendisi görür. Sanki sen düşecek gibisin ha. <laughs> Orada sürüne sürüne gidiyor. Düştü galiba ha. Yo hala sürünüyor. Oğlum ne yapıyorsun sen? Adam bug'ını buldu ya la. Düşüyor düşüyor düşüyor. Düştü vallahi düştü. <laughs> En sonunda düştü yani. üç tur attı yani. Çok bile dayandı. Kardeşim durun, sakin olun. Oğlum ne, millet armut şovu ya resmen. O da gitti bu arada. dokuz oldu. on oldu ve on bir olmayalım. Hoş olmaz. Ve on birde gitti şu anda. Temizinden. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu ikinci turda ikinci turda on bir kişi kaldı şu an. Çünkü ilk tura biz az, az kişi başladık. Doğru. İlk tura biz e, kırk kişi falan başladık. yirmi sekize düştü. Şu anda on yediye düşmüş oldu. Tamam güzel.
on bir kişi elendi, ben on bir kaldı sandım orada da. Bir tur daha oynayacağız, sonra final muhtemelen. Leading Light. Bu oyun modunu oynadım arkadaşlar. Bir kere veya iki kere oynadım. Ee, kanser bir oyun modu ya. Bilmiyorum. Yani göreceksiniz. Burada şu görmüş olduğunuz ışığın içerisinde bir durmaya çalışıyoruz. Şöyle bir alan var. Bir daire düşünün. O dairenin içerisinde durmaya çalışacağız. Ve yüzde olarak saymaya başlıyor. Yüzde yüze ulaşan kazanıyor işte. Artık kaç kişi geçecekse bilmiyorum. Ya burayı geçersem muhtemelen finaldeyim. Ama burayı geçmek kolay olmayacak. Bugün final görmeyebiliriz maalesef. on üç kişi finale on üç kişi final yapar ya oyun. Aynen. Buradan şöyle direkt gidiyorum ben. Kral. Oraya gidersen ama lan gitseniz oğlum, yürüsenize. Şuna bineyim bir hemen. Yön değiştirmeden. Adam uçtu ya la. Dur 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 dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Gel buraya. Gel buraya. yüzde elli. Çok güzeliz. Çok güzeliz. Çok iyiyiz. Ya millet birbirine oynuyor ya böyle sürekli. Allah. Geri gitti. yüzde yetmiş. yüzde seksen. Geçtim bu arada. Geçtim geçtim. Net geçtim. Hayır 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 hayır. doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan dokuz, yüz. yüz. Geçtim ben, geçtim. Uf. Millet iyi oynadı ha. Çok hızlı bitti bu arada. Gerçekten çok hızlı bitti. dört kişi elendi şu anda. Ve sonlara doğru geçtik bu arada, biliyor musunuz? Crypto. Eskilerden. Eskilerden Lucky. Tamamıyla şans hocam. Tamamıyla şans, bilmiyorum. Artık buradan finali görürsek görürüz arkadaşlar. Göremezsek de canımız sağ olsun diyeceğim. Yani uzun süredir oynamadığımız için çok da böyle final görüp o finalde oynayalım şey yapalım kafasına girmeye gerek yok. beş kişi eğlenecek sadece. Çok değil ama yani şansa dayalı olduğu için şimdi bir şey, şurası sanki yok. Orası değil kanka, biz orayı denedik. Koş koş kral koş. Sola git sola. Bir sola daha git. Tamam, burası da açıktır o zaman. O zaman burada açıktır. Orası sallanıyor. O zaman bir sağa daha geç. Oyunun mantığını hala çözemediniz mi gerçekten? Burası sallanıyor. İleri git kardeşim. Burada mecbur açılacak. Öğrenin ya bunları. Sallananlara tutmam lazım. Düşeceğim yoksa. Deneyin arkadaşlar. Her şeyi biz deniyoruz. Yeter be. Şurayı da denesenize. Koş. Koş. Son iki her zaman açılır. Çözememişler. Hala hiç çözen mözen yok. Ulan geldik altıncı sezona. Artık şunu çözün be kardeşim. Hala çözememişler. Evet, sekiz kişi kaldı. Oyun eğer uyuzluk yapıp dört versus dört bir takım oyunu atmazsa finaldeyiz arkadaşlar. Göreceğiz yine. Teen Eyes. Finaldeyiz. Sevmediğim finallerden bir tanesi. Yani Hexagon gelse daha çok hoşuma giderdi ama bu böyle kaygan bir zemin ol. Aa, değişik. Daha fazla katman mı var? Ya şu en dıştaki bir katman mı? Yo, iki katman. O zaman bu en baştaki altı katman mı lan burası? Ne böyle? Wow, değişik yapmışlar burayı.
Yani böyle de olur. Çok da bir farkı yok gibi sanki ama. Kırın arkadaşlar, kırın. Bitmez yoksa bu. Bu bitmez. Buraları kırmamız lazım. Üçünü de kıralım şöyle. Ben hallediyorum. Kenarları köşele, köşeleri halledin siz de. Aa, burayı kırmışlar. Çok tehlikeli bura. Zort diye gidebilirdik oradan, biliyor musunuz? Buraları oynayalım biraz. Kır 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 kır. Şurası çok tehlikeli ya. Bak bak bak. Üçlü açmışlar. Tam pis nokta yani orası. Bas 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 hocam. Bas, kır kır kır. Kimse düşmedi. Daha hala kimsenin ayağı takılmamış demek ki. Köşelere hiç oynayan yok bu arada. Kayıp düşeceğim. Ya kanka saçma sapan hareketler yapıyorsun. Kendin düştün. Mutlu musun? Ya bak orada ben de düşebilirdim bu arada. Hiç gerek yok yani. Herkes hayatta ya. En sonda yap gel canım ye ya. Adamsın yani, mantıklı en sonunda. Ben de yapıyorum, tamam mı? Ama herkes yaşıyorken bunu yapmazsın. I Q'suz herif bizi de düşürecekti ya. Allah'tan kendine oldu olan. Bize olmadı. Kral bura benim olsun mu ya? Siz başka köşeye gidin. Başka kapıya gidin. Yok, bu bizle. Şuraları bir kıralım. Buraları ben bir açayım da buralara daha gelmezler. Düştü mü lan o aşağı? Oğlum korkudan düştü adam. Ben bir şey yapmadım bu arada. Hani bir şey yapmışım gibi gör. Hey hey hey. Çok tehlikeli. Tamam, ben buradan gidiyorum. Bastım. Arkadaşlar tuşa bastım. Basmadı. Basmadı. Bomboş boş beleş öldük ya. Oldu mu bu hiç? Oldu mu bu hiç? Bak bir de ben şu sol taraftaydım bak. En geniş alan. Gerçi bu daha buralara gelebilirdi. Daha bir şey belli değildi ama tuş basmadı. Bu şekilde ölmek istemezdim. Yapacak bir şey yok. En azından finali görmüş olduk bugün. Çok basit kazandı bu ya. Vallahi çok basit kazandı. Ben bedava düştüm. Oradaki niye düştü görmedim ama neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. yedinci sezonda da gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like'ınızı bekliyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.